Gel abi.
Çok güzel.
Gel abi.
Bir tane daha alalım abi.
İki bakmıştık mı daha iyi oluyor.
Alt tarafına yumuşak bir malzeme konuluyor. Bunun yaldızı biraz farklıdır. Farklı bir yaldız kullanılıyor. Naylona dersiniz, biz numuneyi verdik zaten size. Bunun yazı olarak çıktığını düşünün. Yani yazı olarak çıktığını düşünün. Olay bu abi. Yani bunu yazı olarak da düşünebilirsiniz. yüzde yüz alıyor ve bu da kesinlikle öyle boya gibi çıkmaz. Boyadan daha kuvvetli durur bu. Kesinlikle bu suya dayanıklı, şeye dayanıklı, her şeye dayanıklıdır abi. Bir bakın. Makinemiz şey, bunu şimdi ben bu naylonlara basabilmeniz için bir, bir ölçü çıkartıp size bilgi vereceğiz.